Abi ortamdan ortama giriyoruz. Hangi A V M'ye girsem üstüme bir tişört alacağım, bir şey alacağım. Böyle yüzde elli indirimimiz var. Aa, ne, yani var da senin personel indirimin mi o yoksa mağaza indirimi mi? Yok abi, personel indirimi. Yanımda da Gizem diye bir arkadaşım vardı. Diyor ki yapmazlar normalde diyor. Bak altı yedi alışveriş noktasına gittiysem hepsinde indirim yaptılar bana. Niye bilmiyorum. <laughs> Yani.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Amına
Ana evine lazer tutuyorlar. <laughs>
Harbi lazer tutuyorlar. Biri kırmızı bir şeyler tutuyor.
O yandaki komşu değil mi ya?
Dur abi hiç kıpırdama, hiç kıpırdama buluyorum amca camda.
Dur ben bakıyorum abi, ben bakıyorum.
Amına koyarım, görüyorum bak seni. Amına koyarım seni inip. Kaçıyor kaçıyor piçe bak. Kaçıyor lan. Oğlum piçe bak. Oğlum yan mahalleden yapıyor bir de kaçıyor piç. Taşaklarımı açmışım burada ya.
Flower kesin.
Ya keşke gösterebilseydim size amına koyayım. <laughs> Depar attı pezevenk.
<laughs>
Ya perde de şu kadar açık ha alttan. Dur kapatayım ya, adam bütün malzemeyi görüyor.
Değil mi? Tuğkan abi aşağıdan yılan sarkıyor çocuk onun. <laughs>
Oğlum vurulma bak orada. Polisi ara. Pısık diye gitme şimdi canlı yayında. Nasıl bağırıyor?
O rap şeyinden sonra Masaka gelmiştim amına koyayım.
Aslında lazer de onun.
Beyler Masaka geldi. <laughs> Hay Allah'ım ya. Tipe bak. Ya zaten.
Amcık sikerim belanı, kapatma perdeyi amcık.
Sana ne oluyor lan? Sana da mı tutuyorlar? Artist.
Ne kapat amcaya bak.
Yavşak girer, da rol yapıyor orada.
Roleplay amına, hard R P amına koyayım.
<laughs> Senin daireni, senin
<laughs> R P God.
Ne? Vallahi ki abi bak.
daireni nereden?
Bak şeye.
Ne bak, dur bakıyorum.
Ben nasıl yayından mı kaldıracağım seni? Gösterirdim.
Dur bakayım bir. Nerede lan benim airsoft'um?
Kapat kamerayı abi, kapat kamerayı.
Çatışma çıkıyor airsoft'larla değil mi?
Dur bekle. Fotoğrafını atacağım abi.
Bana bak, inersem sikerim ben lan. Pezevenge bak ya. <laughs> Ha bir de moda giriyor. Saklanıyor maklanıyor çıkıyor bir yerlerden. <laughs> Alacağım benim Nordovic midir nedir sniper yedi yüz F P S amına koyayım, çakacağım buradan şimdi.
Amına koyayım uyuyordum, ne bağırıyorsunuz ya?
<laughs>
Apartmana bak lan.
Oğlum aşağı şeyler sniperlar sarmış.
Nasıl sniperlar sarmış?
Soruyu indirecekler.
Bayağı in, sarıya şey var şu an. <laughs> Lazer tutuyor herif.
Aa siktir. Aa.
Bir dakika, senin bu çektiğin yer apartman dairesi oğlum.
Evet abi.
Oradan da mı lazer tuttu?
Evet ben çıktım.
Kardeşim ben, be, oğlum benim gördüğüm karşı apartmanın altında koşarak sokağın yukarına çıktı elinde lazerle.
Yok.
Konum değiştirdim. Eve girmiş amına koyayım.
Konum değil.
Hay Allah'ım ya. Abi adres ver seni koruyalım. Eee. Teşkilat gibi herifler ya. İçeriden emanetlerin çıkma vakti gelmiş.